Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam diyorum. Kanka ee, şey yap.
Hı. Ne yapayım?
Ee, nedir onu? Ben bir dakika şey yapacağım.
Bana torç versene biraz.
Torcum yok ki.
Nasıl? O zaman çubuk ver.
Oha, iron'la şey yapayım mı? Iron hoe.
Ya ne yapacaksın onu ya?
Tamam, iron'ları koyuyorum, karışma.
Berkay çubuk koysana oraya.
Ben çubuklarımla şey yaptım.
Ha tamam, odun varmış, odun varmış.
Ben kendime yaptım. Iron hoe yaptım.
Tamam, ben şey yapmak istedim torç.
Şurayı yapıyorum. Bir dakika, koku biraz falan çıkar diye şuraları böyle kazıyım. Bazenleri arkadaşlar size şey, şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle kazınca, kazdığınız yerleri bir daha kazınca bir şey geliyor da.
Gel la bana. Salla. Allah kahretsin. Berkay yemeğin var mı?
Yok kanki, senin var mı? Benim canım senden daha az.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Görüyorum.
Ay patates.
Aha, patates al sadece.
Ekeriz bunu değil mi?
Aynen ekeriz. Ben de şuradan koku biraz falan çıkar diye kazıyorum da.
Potato. Aha. Ektim.
Ekme hemen. Al onu oradan.
Nasıl alacağım lan?
Alamazsın şimdi değil mi? Suyu koyacağım şimdi ben oraya. Alamadın.
Evet.
Ya hemen ekmeyecektin ya.
<laughs> Oo canım gidiyor lan.
Neden?
Şunu niye öldüreyim de getireyim.
Gece mi oluyor lan?
Aa, yukarıdan.
Düşünce öldü zaten. Çamuru koyacaksın ha.
Hı, videonu çek. Aa, sen deri atayım mı?
<laughs> Doğru.
Deri atayım mı?
At. Kendime kask yapacağım.
İki tane.
Aha yumurta.
Belki bir, bir tane taş, tahta kılıç falan atsana.
Tahta kılıcım yok.
Kılıcım olsun.
Şimdi evimize yumurtadan yumurtadan ne çıkaracağım?
Ya bir bak belki vardır. Çıkmayacak bence.
Çıkmadı. Şimdi verdim.
Berkay. Berkay bir gel.
Ya yok yok. Ha kılıcım iki tane varmış.
Gel. Ben sen ne atacaktın deri? At.
Attım. Sen de bana deri at. At. Atsana oğlum.
Attım.
At. Ben, bana gelmedi.
Ya attım Berkay sen. Aa bir tane de şeyim varmış. Aa seed. Attım.
Kask yapmam için iki tane daha deri bulacağım İsmail.
Yok ben şimdi madene gidiyorum Berkay.
Ben de gereksiz eşyalarımı koyacağım ya. Şu suyu alayım da gereksiz değil.
Geber lan. Ne, ne biçim örümceksin sen?
Sekiz tane torcu koyuyorum. Şunları da koydum. Şunu da şunu da şunu.
Örümcek ölmüyordu biliyor musun demin?
Ya ana ne?
Örümcek hacker'dı.
<laughs> Hacker örümcek. Arkadaşlar hacker örümceği de görün. İsmail'in video kanalı yok ama görebilirsiniz. Aa, inek. İki tane daha deri verirse kazanırız.
Korktum lan. Nerede lan?
Vermemiş.
Hiç deri vermemiş.
Evet, siz göremiyorsunuz belki.
Ben görüyorum.
Ama izleyiciler göremiyor Berkay. Berkay bunu nasıl akıl edemiyorsun?
Ben senden daha akıllıyım.
O demir buldum Berkay.
Tamam İsmail. Bende şey var. Ben baş...
Tamam bende de var bana.
O zaman demirleri kaz İsmail. Oo maşallah. İyi buldun ha.
Ya şu.
<laughs>
Berkay videonu çek.
Ne?
Videonu çek.
Ya ben videomu çekiyorum. Sen bana niye karışıyorsun? Sinir.
Lanet olası yarası yüzünden demirleri kazamadım. Kömür de buldum.
Sinir.
Kömür buldum.
Sınırsız su yapacağım.
Kömür buldum, bayağı buldum burada.
Sınırsız su yapacağım diyorum. Sen kömür buldum, bayağı bir buldum diyorum ya. Sınırsız su diyorum. Sınırsız, sınırsız.
Anladık.
Sınırsız. Diyoruz.
O Berkay biraz daha demir buldum.
Kaz İsmail ne diyeyim?
Tamam tamam ben konuşmam. Elmas bulsam söylerim.
Elmas bulsan elmasları verirsin bana direkt zaten.
Tamam vereceğim sana.
Sus. Aa, sıçtın İsmail. İsmail her an ölebilirsin İsmail. Olo.
Bu beni mi öldürecek?
Valo nereye düştüm ben? Dur o ekrana bakmıyordum düştüm.
Creeper mı patlamış?
Ekrana bakmıyordum düştüm ya.
Oğlum şu yarasalardan korkuyorum biliyor musun?
Bir şey yapamazlar sana. Tamam.
Bence bu bana.
Aa, creeper, creeper. Allah belanı versin ya. Tam.
Patlamaz patlamaz. Geri gel geri gel, seni takip ediyor. Ne oldu ki?
Tamam gel patla. Patla.
Ne oldu? Ama biraz daha demir buldum. Oğlum bayağı bir demir buldum biliyor musun?
Patlattım. Tamam artık kimse gelemez. Sınırsız su yaptım İsmail. Arkada, arka bahçeyi tarla yapıyorum. Tamam.
Arka bahçe mi? Ön bahçemiz de mi var?
Arka bahçe.
Ön bahçe var mı?
Yok.
Acayip şekilde.
Hatta yan bahçe. <laughs> Yani arkada değil. Yanda. Aa yanlış yerden mi aldık ya?
Örümcek var lan.
O yanlış yerden mi aldık? Ha doğruymuş.
Kılıcımın şeyi bitecek ha. Canı bitecek de. Beni öldürür, beni öldürür. Yok ya, aa kılıcım gitti.
Değil mi? Tamam iki. Allah İsmail şu an çok tehlikeli.
Bence ben geri döneyim mi? Bence döneyim.
Bence demir bulabilirsin.
Tam da işte kılıcım yok.
Tamam. Burayı yaptım. Şuradan da. Ben
Perdemi çektim.
Onun yanında koyun var lan.
<laughs> Kimin?
Mağaradayım, koyun var canım.
Olabilir İsmail. Olabilir. Her şey olabilir. Ne oldu?
Yani her şey olabilir.
Ne oldu İsmail? Niye Berkay dedin? Nenem dedin.
Demedim ki ben nenem. Ben,
Ne kadar safsın.
ben ne yapacaktım lan ha?
Çok safsın. Saflığın doğal, doğallığını gösteriyor.
Birkaç sana bir hediyem olacak şimdi.
Çiçek değil mi?
Hayır bakma bakma.
Olta.
Ya
<laughs>
orada orada vereceğim.
Benim gözüm senin arkanda. Şu an İsmail arkasına baktı.
O ağaç ağaçmış, korktum lan. Berkay istiyor mu?
Git seed getir ya. Hiç seed'in yok mu?
İstiyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu? İstiyor mu?
İstiyorum. Git seed getir bana bir de.
Hı.
Adam o...
Sit nasıl? Bunları kıracağım. on dört tane demir. Değil mi? Ne, ne yapıyorsun lan? Puf.
<laughs> Balık tutacağım. Ye şeyde.
Orada tutamazsın. Git tut. Ekeyim mi?
Ek. İsmail bak benim olduğum yerde var. Ha işte. Aha balık geldi. Pufferfish. Aa İsmail, İsmail, İsmail kaç! İsmail! <laughs> Allah belanı İsmail ya. Allah'ım yarabbim İsmail.
Oğlum ben ne bileyim ya.
Kaç diyorum, duymuyor musun ya?
Ya sen git Cemile ya. Sus.
Tövbe tövbe ya. İsmail kaç diyorum, İsmail yerinde oynuyor. Dıle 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 dıle. Dıle.
Yanlış yaptın.
Ya bana ne yanlış yaptıysam.
Düzelteyim değil mi? Doğru. Ya çekil oradan ya. İçine ettim. Bak gel, gel yatak. Öldüm.
Oh Allah belanı verdi. Nerede nereye düştün?
Ay hemen yanında öldüm.
Ama ben bütün eşyalarını toplayayım. Falan filan fıstık.
Demirleri aldıysan sorun yok.
Aldım aldım. Şunu, oha on dört tane demir bulmuş hayvan.
E dedim ya.
Alta da kömür koyarım artık. Hadi yatıyoruz. Ben de senin köşene yatayım.
Bacaklarımızı aç şey.
<laughs>
Yok. Vallahi açmış öyle.
Aç aç diyorsun, yatıyorum işte.
Demirleri al.
Git seed getir ya. Ya of bırak kalsın onları. Git seed getir ya. Hem yıktırıyorsun dar darlamızı.
on tane seed var Berkay burada.
İsmail dik o zaman İsmail.
Chest'te.
Dik o zaman İsmail.
Hiç bakmamışsın ki.
At onları bana ver.
Demin amele gibi şey yaptım.
Ver o seedleri bana.
Mağaraya mı ineyim?
İn mağaraya İsmail, gelme bir daha.
O zaman kılıç ve şey verir misin? Kazma.
Al İsmail al.
Al.
Kılıç ve kazma var.
Kılıcım yok İsmail.
Tamam.
Al. İki tane taş kazma. Allah Allah. Kaç dakika olmuş ona bile bakamıyorum. Kaç dakika olmuş? Dokuz dakika olmuş. Birazdan bitiririm videoyu.
Atele.
Attım. Hızlanıyoruz. Buraları hızlandıracağız. İsmail hızlı ol.
La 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 la.
Aha. Geldik.
Berkay'dan Big, Big Box mıydı onun ismi? Ne bilmiyorum ismini.
Xbox.
Xbox mı? Ne diyorsun ya?
<laughs> Berkay.
Allah kahretsin şeyi.
Ya ne yapıyorsun ya?
Şey almayı unuttum.
Of, Allah belanı versin. Senin, senin de versin.
Şu mağaraya girdim, bir şey olmadı. Bir şey yok. Spawner. Creeper var şurada bak.
İsmail öldür ya.
Ya ben mağaraya giriyorum, git. Git, ben mağaraya gireceğim. Git. Nereye giriyorum bak mağaraya nerede oldu?
Ben de bir şey dikmeye çalışıyorum.
Ben dikmeye çalışıyorum.
Sit ya, yanlış yere koydum.
Benim suçum mu?
Evet.
Ha, benim suçum. Ha. Ha. Ha.
Şizofren misin?
Yok.
Sus.
Aa, demir bu.
Oo maşallah. İsmail demir bula bula. <laughs>
Ne oldu ya?
Arkadaşlar daha deminkini görmeliydiniz. İsmail küçük bir zıpladı.
Canım gitti. Oo, örümcek varmış lan.
Spider vuruyormuş. <laughs>
Onu ölürsem sıkıntı ha.
Kanka şeyi kırdın.
Kazma mı kırıldı?
Bilmiyorum ne neyse ne kırıldı da benim yemeği aa. Tamam.
<laughs>
İsmail bana güleceğine. Ha, otlarımız büyüyor. Ben de şundan arkasından bir su gitsin yapayım da.
Su gitsin yapayım.
Yok yapmayayım.
Su gitsin yapma ben. Zaten mağarada dört tane demir de bitti. Koskoca maden. Berkay sömürdüm madeni lan.
Ben bunların altına da getir götüreyim de suyu.
Alt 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 altını da götür Berkay. Oo. Maşallah.
Bunların ben altına da şey suyu götürdüm. Artık bunlar daha hızlı.
Berkay şuradan girdim böyle gel çıktım lan şuradan.
Lan deme lan, babam kızıyor lan.
Lan demedim ki lan.
Dedin lan.
Demedim.
Arkadaşlar videoda videoyu izleteceğim sana İsmail.
Niye?
Aha öldüm.
Tamam. Niye öldün lan? Eşyalarını alayım mı? Almıyorum.
Alma alma.
Tamam. Tamam abi almıyorum abi. Tamam abi.
Draw net acaba? Draw net.
Berkay kaç dakika oldu?
Kanka Creeper'ı düşür.
Creeper geliyor.
Düşür. Ya düşür diyoruz.
Öldüreceğim Berkay. Creeper versus cem.
O on iki dakika olmuş.
Oo.
Bu, bugünlük de videomuz daha sonuna gelmiş olalım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videomuzda İsmail ile beraber. Bye.